Sevgili takipçilerimiz, Ceviz TV'de yeni bir yonca videosuyla yine sizlerle birlikteyiz. Bugün 15 Nisan 2022 Bursa İnegöl'deyiz. Yonca 11 dekarlık yonca tarlamızdayız. Bu yonca tarlamızın ikinci yılı, geçen sene ektik bu yoncayı. Biraz kuzu yoncası tarzı tercih ettik. Biliyorsunuz Mostar Tarım fidan üretiminin yanında yonca üretimi de yapıyor. Bu sene iki parselimiz var. Önümüzdeki sene, bu sene sonunda yeni yerler bulursak bunu biraz daha arttıracağız. Bu videomuzda sezonun açılış videosu diyelim buna. Biz buraya henüz herhangi bir gübre atmadık. Yoncayı görüyorsunuz. Şu anda yaklaşık 30 santim civarında. 15 Nisan'dayız. 10 gün içerisinde biçime hazır hale gelecek. Bunu şunun için belirtiyorum. Kış ayları gerek yağmurlar gerek karlar, özellikle şimşeklerle birlikte gelen yağmurlar bol miktarda toprağa azot gübresi aktarır. Yoncayı görüyorsunuz, şu anda yonca full, şahane, mis gibi, hiç gübre atmadan bu hale geldi. Öyle zannediyorum bu sene birinci biçimde, ikinci senesi bu yoncanın, onu hatırlatayım tekrar. Bu sene birinci biçimde 25 balya civarı bir balya inşallah buradan bekliyoruz. Dolayısıyla yonca ekecek arkadaşlara şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Senenin başlangıcında ilk biçimde yoncanıza gübre atmaya gerek yok. Birazcık kış yağmurlarıyla da ilgili. Eğer güzel kış yağmurları aldıysanız, yoncanız da alttan güzel geliyorsa birinci biçimi gübresiz götürebilirsiniz. Bundan sonraki videolarda yeni gübreleme videoları şeklinde sizlerle paylaşacağım. Özellikle yeni bulduğum bazı literatür bilgileri biz hep ısrarla her biçimde ağırlıklı bir şekilde ilk biçimler biraz kompoze gübre, fosfor, potasyum ağırlıklı olmak üzere ondan sonra devamlı azot gübresi gübre atıyoruz. Gübre atmayı tavsiye ediyoruz. Ama şunu gördük ki yonca her biçimde, her dönemde azotu da fosforu da potasyumu da eşit ağırlıkta kaldırıyor. Bundan önümüzdeki videolarda bununla ilgili bazı literatür bilgileriyle birlikte size videolar hazırlayacağım. Yani şunu demek istiyorum. Yonca'da birinci biçim, ikinci biçimden sonra yapacağımız gübrelemelerde de kompoze gübre atmak, belki azot ağırlıklı kompoze gübre atmak veyahut da hem azot hem kompoze karışık atmak çok daha iyi sonuçlar getirecek. Bunun sonuçlarını da sizinle paylaşacağım. Yani kompoze gübre artı azot attığımız bir yerde gübreden sonraki biçimde kaç balya aldık, daha sonrakinde kaç balya aldık, nasıl bir sonuç elde ettik, dekara ne kadar gübre attık, bunu da sizlerle paylaşacağım. Bu sene bir şey daha deneyeceğiz.
Yonca ekerken değil, ekilmiş yoncanın üzerine yaklaşık dekara 100 kilogram kadar bir bölgede, birkaç bölgede leonardit atmayı düşünüyoruz. Yani organik madde, hümik asit ve fulvik asit kaynağı organik madde takviyesi yapmayı düşünüyoruz. Bunun da o bölgedeki sonuçlara tesirini sizlerle paylaşacağım. Bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ceviz TV çok hızlı büyüyor. Çok iyi bir şekilde hem videolarımız takip ediliyor hem yeni aboneler buluyoruz. Sizden ricamız, bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin ve paylaşın arkadaşlarınızla, daha fazla insan bundan yararlansın. Bizi takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz.